Aysel Hanım, Kastamonu'da ne var ne yok?
İyidir abla. Herkese sorana selam.
Aleykümselam. Kadınlar Günü hakkında ne düşünüyorsun?
Kadınlar Günü'nde öncelikle buradan tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Teşekkürler.
Kadınlarımıza e, kadınlar bir çiçektir. E, ama maalesef kadınlarımız öldürülüyor.
Evet.
Yine yeni bir e, bayanımız, kadınımız yine öldürüldü. O yüzden üzgünüz. Hep kadınlara işkence yapılıyor. Yani gerçekten kadınların korunması gerekiyor.
Evet. Önce önce çocuklarımızı eğitmeliyiz.
Evet.
Kavganın içinde büyümesin. Erkek çocuklar kızları dövmesin.
Aynen.
<laughs>
Bir anne bir çocuğunun gözü önünde e, yine katlediliyor. Çocuğu artık ömrü boyunca o da, e, dehşeti unutamayacak.
Çok.
Gerçekten yani kadınlarımıza çok işkence oluyor yani.
Aferin sana, ağzına sağlık. Biz beceremiyoruz sana kadar.
Ha, hanım sana soralım, sıra sende. Sen ne düşünüyorsun bir köylü olarak?
Ben bir köylü olarak bol bol çay içiyorum. <laughs>
Başka bir düşüncen yok.
Başka bir düşüncem yok. Bol bol çay içeceğim.
İyi.
Şimdi kaldı çaydanlık benim hayatım.
Ee, Seyna'dan memnun musun?
Değil.
Niye boşa?
Vallahi kavga diyor çok çok. <laughs>
<laughs> Öyle deme kız.
Bak bunu da arkadaşlarım diye, diye de arkadaşlarım falan diye.
Ha, şimdi sen konuş.
Sen nerede konuşsun?
Si. Seyna. Ha, sen ne düşünüyorsun Kadınlar Günü hakkında? Bir şey düşünmüyorum şu.
Evet, bir erkek olarak kadınlar hakkında ne düşünüyorsun? Açıklamanı bekleyelim.
Sessiz.
Hadi hadi sırıtma.
Sessiz kalmayı tercih etti.
Sırıtma sırıtma, nereden geldin kurutma de hadi de.
Ne? Reşide abla hadi sen konuş.
Vallahi hiç benim de aklımda hiçbir şey yok ya, ne yapayım. Hiç aklımda vallahi hiçbir şey yok.
İyi misin? Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür, Allah'ım bin kere şükür yani ağrım çok ama Allah'ıma şükür iyiyim. Pek zararım yok işte, yanlarımdan yatamayan platinlere.
İyi maşallah.
Allah'ım
Bugününe de şükür.
Allah şükrediyor yine de namazımı kılıp kılıp Allah'ıma şükrediyor.
Köye gitmeyi düşünüyor musun?
Düşünüyor da daha kış var, daha et yaz gelsin de.
Oldu, iyi. Yanınız baş edebilecek mi? Yemek falan yapabiliyor musun?
Yemek yapıyor, niye kötü ama bilmeyen işte o, o odunun bu işte, odun götürmeyi.
Odunu taşıyamaz, odun. Odun bir de su. Sular
Odunu gayrı Aysel gider bir aylık taşıyıverir. Su?
Ya götürüveriyor, koyla da götürüveriyor, iyi kötü de.
kapının önüne
Su evde değil mi?
evde.
Su evde ya suyu gitmez.
Su evde de yazın bahçe sularıyla kalmıyor.
Pazardan da götürtür ya suyu ben.
Ha.
Harcamaya.
İyi, iyi, ne yapacağım?
Ben gitmedim bile bu sene, hiç pazara ekmeğimi veren Mustafa gele götürdüm.
Ee, hanım pancara gelecek, geleceğim batmaz ederken.
Olabilir belki önümüz ömrümüz varsa.
İnşallah. Hadi görüşürüz.
Oldu, teşekkür ederim, sağ ol.
Hoşça kalın. Kadınlar gününüz kutlu olsun herkesin. İyi günler.
Teşekkür ederim. Senin de
Sizin de.
İnşallah iyi günler.
kutlu olsun Güler yenge. Sağ olasın.
İyi günler.